Selamünaleyküm yoldaşlar. İnşallah iyisinizdir. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Kolda hala alçı gördüğünüz gibi. İnşallah haftaya cuma günü alçıyı aldıracağım. Koyun gütmek biraz daha kolay olacak gibi. on gündür filan alçıyla koyun otlatıyorum. yirmi bir günde filan alıyorlarmış alçıyı da bu özellikle kolla, daha doğrusu kesikle filan alakalı alçılarda benim kolumu da cam kesti. İnşallah haftaya cuma günü aldırırsam koyun otlatması biraz daha kolay olacak. Böyle bayağı zor oluyor tabii. Koyunlar durmuyor, hızlanıyor. Mevsimin kuru zamanı. Zaten şu an çok bir yeşillik yok etrafta. Şu an buralarda var işte birazlar. Bir de karşıda şu gördüğünüz Akdeniz bölgesinde bulunan genelde maki bitki örtüsünde. Buna bizim buralarda tesbih diyorlar ama normalde ismi İngilizce'de filan arattığın zaman ayı fındığı olarak geçiyor. Yani straw bir şeyler olarak geçiyor. Hayvanlar genelde şu an Kahramanmaraş, işte Gaziantep, Mersin bu civarlarda biraz daha bu bitkiyle karnını doyuruyorlar. Şu an çok fazla otla değil de yine de hayvanlar her sene doğumlarını filan güzel yapıyorlar. Yani bir sıkıntı olduğunu sanmıyorum. Şu an biraz zayıf olsalar da sonbahara doğru topluyorlar kendilerini. Biz de zaten sekiz ayda bir, dokuz ayda bir kuzu almak gibi bir plan yapamıyoruz zaten. Bu bölge Doğu Akdeniz bölgesi biraz daha kurak olduğu için yani olmuyor mu? Oluyor. Olması için nasıl oluyor mesela? Geçen yıl ben de birkaç tane Nisan ayından alınan hayvan vardı mesela Nisan'da, Mayıs'ta. Onlar bir, yani be, koyunlar beş buçuk, beş, beş buçuk ayda doğum yaptığı için Aralık gibi filan doğum yapanlar oldu. Aralık gibi filan doğum yapanlardan bazıları mesela Mart'ta filan tekrar alınmış. Hatta bir tanesi doğum yapmış, iki üç gün sonra tekrar koça gelmiş yani. Hayvan bakımlı olursa koça gelebiliyor ama bu kaç tanesinde oluyor? on tanesinden iki tanesinde, üç tanesinde. Yani bu da yüzde yirmi, yüzde otuz gibi bir şey yapar. Yani aslında karlılık için iyi bir şey ama hani yeter mi? Yetmez. Sonuçta hani şey diye soran arkadaşlar oluyor. Mesela bir asgari ücret kazanmak için kaç tane koyun olması gerekiyor? Yani bu mesela bu ırkta Arap ivesi olarak geçiyor bizim ırk. Bizim koca kafaların ırkı Arap ivesi. Şimdi bunlar da sütçü olarak geçiyor internete baktığınız zaman. Geçenki videoda da söylemiştim. Biz bunları mesela sağsak, her gün sağsak günlük bundan alacağımız süt yedi kilo, sekiz kilo. Yani yedi sekiz kilo günlük, yani yirmi iki yirmi üç tane hayvan sağıp da alıyorsan, yani sütü olanlar var şu an yirmi iki yirmi üç tane. Ya buna sütçü bir ırk denilemez.
Yani ya da mesela şey yapsa insan, ya tek yönlü olması gerekiyor. Tamam, hani bizim buralarda kurbanlık olarak mesela bu çok iyi gidiyor, tamam. Ona bir dediğim yok. Yani ne için çalıştığımız dönemde hangi ırk olması lazım? Asgari ücret almak için hangi ırka bakmak lazım? Etçi mi olacak bu, sütçü mü? Mesela bu ırk sütçü bir ırk değil. Yani sütçü, süt işi yapmak istiyorsanız mesela süte göze pazar ayarlamak lazım. Yani pazarınız ona göre mi? Et içinse pazar ona, ona göre. Yani siz karar vermeyeceksiniz ona aslında ne iş yapacağınıza. Pazar karar verecek. Siz hemen yani gönlünüz belki ben işte bu, bu hayvanın sütünden para kazanmak istiyorum diyebilirsiniz ama yani piyasa hatayı kabul etmiyor. Gerçekten elinizde patlayabilir yani. Yani burada mesela et konusunda bir sıkıntı olmuyor. Ama süt olsa ben burada günlük yetmiş kilo seksen kilo süt alsam ben bunu ne yapmam lazım? Süt olarak elimden bitiremem. Bunu peynire dönüştürmem lazım. Peynire dönüştürmek için ne yapmam lazım? Ha, o da ayrı bir uğraş. Onun için de insan olması lazım. E, insan olması lazım ki şu an yani yirmi birinci yüzyıldayız. Biraz daha insanlar bireyselleşti. Eskisi kadar size yardım edeni bulacaksınız da size yardım edecek de falan da filan da. O zor. Ama yani mesela bizim çok verimli değil bu hayvanlar. Şimdi ivesi koyunu. Yani verimli olması için de kimse size tutup da malının en iyisini en güzelini satmaz. Bu işin doğrusu bu yani. Gidip pazardan mal alırsanız mesela şu, bu koyun çok güzel işte şöyle olmuştu böyle olmuştu. Arkasında bir sürü hikaye olur ama emin olun ki elinizdeki mal kesinlikle yani sürünün en iyi hayvanlar olmayacak. Yani adamların elindeki elit hayvanlar yine kendilerinin elinde kalacak. Sizin elinize geçen, siz işte on tane hayvan aldıysanız ondan üç tane beş tanesi iyi olacak. Diğerleri mesela çer çöp olacak. Ben, siz bilmezsiniz de zaten. Ki-, kimine bakıyorsun mesela, e, koyun güzel, iri koyun. Yani benimkilerden bir tanesi var mesela. Şöyle hayvanın iriliğine baktığın zaman çok güzel kuzusu olur gibi duruyor. Ama he-, her yıl küçük küçük kuzular oluyor. Diğerleri bazı hayvan oluyor mesela. Yapısı biraz daha küçük gibi. Ama kuzuları gayet iyi geliyor. Yani kuzu da önemli. Şimdi et için mesela önemli olan etse sizin, benim için öyle mesela. Ben sütünü değerlendiremiyorum. Sadece ufak tefek evde pe-, yiyeceğimiz peyniri falan yapabilirsek yapıyoruz. Onun dışında pek bir şey yapamıyoruz. Ondan dolayı benim için önemli olan et. Ee, önemli olan et. Burada da şöyle bir sıkıntı devreye giriyor mesela. Özellikle ivesi de. E, bu hayvanın ikizlik oranı çok düşük. İkizlik oranı çok düşükse ne yapmak lazım? Hemen biz hani Zekice düşünmek zorundayız ya. Ne yapmamız lazım? Bir yılda iki kuzu almamız lazım. Ve bu hayvan biraz ya sütçü özelliği olduğu için sütçü özellik olan hayvanlarda da bir yılda iki kuzu alması çok zor. Yani söylediğim gibi yüzde yirmi, yüzde otuz yani bir yılda ikinci kuzuyu alacaksanız alacağınız hayvan sayısı. E tamam yüzde yirmi, yüzde otuz da ya bunun mesela yani benim hesabım şöyle: otuz altı tane koyundan yani bir yılda asgari ücret kazanılır yani aşağı yukarı. Yani dışarıdan bir şey almıyorsanız, şey yapmıyorsanız. Ama nasıl o da kuzu olarak satmazsanız, yani tutup da kuzuyu yirmi beş otuz kiloda kuzu satayım ben derseniz yine kazanamazsınız. İşte bunun otunu zamanında alırsan, samanını zamanında alırsan, arpasını zamanında alırsan, yani şu an mesela tam mevsimi Temmuz, Haziran, Temmuz gibi biz bunun arpasını içeri koysak. Arpa açıkçası şu an o kadar önemli değil. Çünkü devlet biraz arpa konusunda destek ol- oluyor. Ama saman konusunda, kaba yem konusunda devlet destek olmadığı için onu kesinlikle mesela şu an içeri koymak gerekiyor. E biz de kardeşim yani çiftçinin durumu da ortada. Bu mevsimde de otu, saman içeri koyamıyoruz. Ondan sonra kara kara düşünmeye başlıyoruz kış yaklaştığı zaman. Çünkü bizim daha üç ay yeme filan ihtiyacımız yok ki. Kış gelmeye baş-, başladığında ihtiyacımız oluyor. O zaman da hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Gidip yeme abandığımız zaman yem fiyatları yükseliyor. Ama dediğim gibi işte otuz altı tane hayvandan mesela aşağı yukarı on iki tanesini kendi yese, yirmi dört tanesi bize kalsa. Şu anda bu bölgede Kahramanmaraş civarında yani yüz civarında falan satıldı canlı kilo. Ya kurbandan bahsetmiyorum ben. Yani biraz daha kurbandan şöyle bir, bir buçuk ay öncesine canlı kilo hayvanlar yüz yüz yirmi arasında falan gitti. O zamanlarda mesela satsaydık yirmi dört, ortalamada altmış kilo hesaplasak bir hayvanı. altmış kilo altmış altı bin lira. on iki çarpı altı ne yapar? yetmiş iki bin lira para yapar. Biz de bunun yani otuz altı tane hayvanın kuzusunu tekrar besiye çekmek için, bunun kuzularını besiye çekmek için işte tekrar yemini ayarlasak ne olur? yetmiş iki bin lira da yeter yani, aşağı yukarı yeter. Ki şöyle de bir şey olur. Mesela bunların dişi kuzuları ilk senesinde beslemesinde erkeğe göre yani et performansı daha düşük olduğu için onu da şöyle hesaplayabilirsin mesela. Ya sen bunlardan kısır koyun satacaksın. Her yıl sürüyü gençleştirmek için sonuçta. Yani altı yedi tanesini mesela dişilerden sürüye katarsın. altı yedi tanesini şey yaparsın. Yani koyunların altı yedi tanesini atıyorum kurbana besledin. Yani kısır koyun olarak kısır koyun buralarda gidiyor mesela. Öyle yapıldığı zaman Yaklaşık otuz altı tane ama siz bunu yine kırk olarak hesaplayın. Çünkü ölümü var bunun, kalımı var. Ondan sonra hastalığı var derken biraz daha öyle hesaplamak gerekiyor. otuz altı tane bir asgari ücret eder. Ama nasıl eder? İşte köyde biraz daha durumlar iyiyse, şeyse yani böyle biraz daha otuz altı tanenin de yapılmaz bu iş de açıkçası o kadar. Çünkü normal bir asgari ücrete gidip de çalıştığımız zaman sonuçta yani rahat oluyor. Gidip bir, ya bir fabrikada çalışsan ya da başka bir yerde çalışsan. Ben normalde fabrikada çalışıyordum mesela. Koyun gütmek nere, fabrikada çalışmak nere? Yani çok daha basit işler. Çok daha yani kolay bir koyunculuğa göre. Çünkü yani basitmiş gibi görünebilir dışarıdan ama işte bunun hastalığıyla uğraşması var, şeyle uğraşması var, düzenli aşılarını yapması var. Yani planlı programlı sanki normal bir işletme işletiyormuş gibi bakmak lazım ki zaten bu iş karlı bir iş olsun. Yani kaç taneyle başlamak lazım? Yani en az mesela benim düşüncem yetmiş tane koyun alacak paran olacak bence. Sen otuz otuz beş tane, otuz altı taneyle başlayacaksın bir. Yani yavaş yavaş bir yıl, iki yıl bir bu işin ameleliğini yaptıktan sonra, biraz öğrendikten sonra yani atıyorum mesela ya psikolojik olarak da insanı çok yıpra-, yıpratan bir iş yani bu. Dışarıdan göründüğü gibi değil. Bir tane hayvan öldüğü zaman senin onunla biraz da duygusal bağın da oluyor. Yani normal ha bir koyun ölmüş işte şu kadar paraydı o gitti gibi olmuyor. Yani emeğin var, şeyi var, içinde bir sürü yani çok moral bozuyor, şey oluyor. İnsan hem onlara biraz alışır. Ve çok olduğu zaman insan bu streste de baş edemez. Az da şöyle otuz taneyle kırk taneyle ilk başta çok bir, bir iki yıl para beklemeden yani getirisi olmadan yani çünkü benim başlama şeklim nasıldı mesela bu işe? Ben dedim ki ya koyunculuk yapmak gibi bir planım yoktu zaten. Hani şey olarak düşündüm. Fabrikada çalışıyordum. Birkaç tane kuzu gördüm. Böyle hoşuma gitti. Dedim ki evde bulunsun. Hani bakayım, uğraşayım biraz. Aldım. üç tane mi ne git, bir kuzu vardı işte. Gittim ondan aldım. Baktım bir yerde beş tane kuzu var. Onu aldım falan fistan derken koyun çoğaldı. Hatta ben tekrar azalttım. Çünkü baş edemiyorum. Burada mera meselesi sıkıntı olduğu için. Yani mera önemli bu işte. Az çok siz de hayvancılığın içindeyseniz biliyorsunuz zaten. Mera olmazsa hapı yutuyoruz yani. O yüzden hem meranın iyi olması lazım. Biraz da cebinizin tok olması lazım yani. Yoksa koyunculuk o kadar para gerek getiren bir iş değil yani. Yani seversiniz. Dersiniz ki ya ben artık insanlarla uğraşmaktan sıkıldım. Ben ufak tefek bir hayvanımı satarım, paramı alırım, keyfime bakarım. İşte giderim bir yani Batı illerinde de ya da Akdeniz illerinde de mesela oralarda da ya da Balıkesir'de gideceğim işte ben bu hayvancılığı yapacağım, bilmem ne yapacağım. E cebinde paran olacak, öyle gidip yapacaksın yani. Bu işte paralı adam işine dönmeye başladı artık köylerde bile. Yani artık büyük çiftlikler para kazanmaya başladığı için onlar şey oluyor. Yani artık küçük üretici baş edemez oldu zaten. Ezile ezile. Nereye kadar ezilecek insanlarla gider adam şu an gidiyor mesela asgari ücret sekiz bin beş yüz lirayken adam gidiyor fabrikada çalışıyor zaten on bin on iki bin lira alıyor. Ya bu hayvanla uğraşacak, bilmem ne yapacak. İnsanların zaten hayvancılığa <laughs> bakış açısı belli. Gençlere yok kız vermezler, yok bilmem ne yaparlar, yok şöyle olur, yok böyle olur. Gelen giden size ne işin vardı hayvanla şöyleydi böyleydi konuşur. E sen yapmazsan ben yapmazsam kim yapacak bu işi, onu düşünen yok. Ya sanki yani şey gibi, sanki çok kötü bir iş yapmışsın, gidip hırsızlık yapmışsın, milletin dolandırıcılık yapmışsın, bilmem ne yapmışsın gibi bir hayvancılığa bakış açısı var yani. Şimdi onlarla da uğraşacaksınız, onlara da göz olmak lazım yani. Bunu da düşünün, işin içine girmek isteyen varsa ona göre girsin yani benim düşüncem. Yani şimdilik bu kadar muhabbet yeter. Hani sormak isterseniz de ayrıntılı bir şekilde yorumlarda da sorabilirsiniz. Tekrar video da çekeriz, sıkıntı olmaz. Şimdilik Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Güzel davranın kendinize. Görüşmek üzere.